Günaydın, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizi sorarsanız biz çok iyiyiz. Sabah kalktık, kahvaltımızı yaptık. Eşim bugün işe gitmedi. Ee, bizden önce uyanmış, markete gitmiş, fırına gitmiş, ekmek falan almış, kahvaltı hazırlamış. Adayla beni uyandırdı, güzel bir kahvaltımızı yaptık. Sonra e, eksik birkaç bir şeyler vardı. Eşim markete gitti. Ben de buraları toplamaya başladım. Ve size bir açılış yapayım dedim. Ee, şimdi gördüğünüz zaten yatak odasını toparladım. Ee, mutfağa geçeceğim. Daha kahvaltı yapmıştık. Orayı toplamadım. Şimdi birlikte oraya gidelim. Orayı toplayalım.
Anne yemiyor.
Yemiyor musun? Gel. Sen niye çıkarıyorsun o çorabı sürekli? Hiç ayağında çorap tutmuyor. Asla. Ben giydiriyorum. Arkamı bir dönüyorum. Çıkarmış hemen. Gelin çoraplarını. Gel gel gel. Otur kızım. Otur. Dur. Ver çorabını. Nerede? Dur. Dur anneciğim.
Ne yapıyor? Bu apaya yapıyor mu?
Evet. <laughs> Dur.
Ne dinliyoruz burada?
Bir dakika. Biz, evet biz görünüyoruz. Sonra ben onlara e, YouTube'a yüklüyorum. Bekle. Şimdi saçını da toplayalım bir. Gel gel. Zıplama dur. Dur dur dur. Zıplama gel. Gel. Saçını toplayalım. Gel. Anneciğim. <laughs> Hadi gel. Hoppa. Hoppa. Dur.
Anne abiye yapıyor yapıyor yapıyor.
Bana dön. <laughs>
Dur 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 dur.
Dön bana.
Dur.
Heh. Şöyle.
Ne oluyor?
Tamam. Hadi inelim. Şimdi mutfağa doğru gidebiliriz. Geliyor musun? Ben gidiyorum. Gel bakalım.
Kızlar merhaba tekrar. Ben biraz uyumuşum. Şimdi mutfağa geldim. Şuraya şöyle göstereyim size. Malzemelerimi hazırladım buraya. Ee, akşam için bir kurabiye yapayım dedim çayın yanına. Şey yapacağım, e, mısır gevrekli çikolatalı bir kurabiye yapacağım. Ee, ilk defa yapıyorum. Daha önce başka bir yerde yemiştim ama kendim ilk defa yapacağım. Şimdi buraya malzemelerimi hazırladım. Aslında bir saat önce falan bunları çıkardım buraya. Başım çok ağrıyordu. Bunları burada bıraktım. Bir, bir saat kadar uyumuşum. Şimdi geldim dedim hemen bunları yapayım. Akşam yemeği için de buzluktan şimdi kıyma çıkaracağım. Köfte yapacağım. Ama ilk önce kurabiyelerimi yapayım. Şöyle ayarlayayım hemen. Kurabiyelerimi yapmaya başlayalım.
Kızlar şimdi ilk önce e, dışarıda beklettiğim yüz yirmi beş gram e, tereyağımı koyacağım. Ma-, e, tereyağının ve yumurtaların oda sıcaklığında olması gerekiyor. Şimdi üç tane yumurtamı kırıyorum. Yumurtalarımı kırdım. Şurada pudra şekerim var. Tam bir su bardağı kadar. Onu da ekleyeceğim. Ellerimi yıkayıp hemen geliyorum. Şimdi ilk önce bunları yoğuracağım. Ee, burada da iki su bardağı şey var. E, nişasta. Şöyle bir paket kabartma tozu ve aldığı kadar da un ekleyeceğim. Normalde pudra şey, şey nişasta dört su bardağıydı ama dört su bardağı eklediğinizde e, çok damağa yapışıyor o zaman kurabiye. Çok rahatsız edici bir tadı olduğu için ben e, nişastayı azaltıp unu daha fazla koyacağım.